Merhabalar arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim. Bugün bu gördüğünüz modeli ben önceden hazırladım. E tekrar sizler için bu modelimi birlikte modelimin kurulumunu şöyle krem rengi ipim var. Bu ipimle sizlerle birlikte modelimin kurulumunu birlikte öreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Zincir çekiyorum ben. Önceden hazırladığım için modelimi çok küçük bir zincir çekerek evet şöyle çektiğimiz zincirimizin üstüne başa kadar trabzan işliyoruz. Bu zincirimizi trabzanla doldurup geliyorum. üç sıra trabzan. Ama ben modelin kurulumu için iki sırayla. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi iki sıra trabzan işledim ve tığımı doladım. yedi tane ikili trabzan işleyeceğiz. iki üç dört beş altı yedi. Bir zincir doladım. Hemen yanına bir trabzan, bir, iki, üç, dört. üç de çekebilirsiniz, dört de. Bir tane şöyle gördüğünüz gibi iki, bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Hemen yanına devam ediyoruz. üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şöyle batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle üç, altı, yedi tane. bir, iki, üç, dört. Papatya. Bir zincir çektim ve şöyle çevirdim çiçeğimi ve şuradan battım. Ve buradaki imleğimi aldım. Çiçeğim böyle oldu bakın. Papatya. Ve doladım. Şöyle bakın, hemen şuradaki trabzana başına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çektim. Doladım hemen yanındaki trabzanın. bir, iki, üç, dört. Hemen tepesine battım. Doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Şöyle tepesine bir, iki, üç, dört. Bundan şöyle yedi tane örüyoruz. on tane de yapabilirsiniz, yedi tane yapabilirsiniz. Ben yedi örüyorum. üç, dört. dört tane zincir doladım. bir, iki, üç, dört. Tepesine battım. beş tane oldu. altı, bir, iki, üç, dört. Hemen tepesine battım.
Yedinci. bir, iki, üç, dört. Şöyle battım, bir zincir, şöyle çevirdim. Şöyle bakın çiçeğim böyle oldu. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir doladım. bir, iki, üç, dört. Tepesine battım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört tane. beş, iki, üç, dört. altı. Evet. İkinci trabzanımızı örüyoruz. Evet. bir, iki, üç sıra trabzan işledik. Şimdi tekrar yedi tane trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir.
dört tane başlık. bir, iki, üç, dört. Yine dört tane. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kaç tane oldu? beş tane. altı, üç, dört, yedi. Bir zincir. Şöyle indiriyoruz. Şuradan topluyoruz çiçeğimizi. Bir zincir kapatıyoruz ve hemen yanından şöyle başlıyoruz örmeye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç tane. bir, iki, üç, dört. Dediğim gibi yedi tane şöyle papatyamızın yapraklarını yedi tane örüyoruz. üç, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. Bir zincir. Şöyle topluyoruz, kapatıyoruz. Bakın şöyle. Bir zincir. Evet, bir zincir doladım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Ne gürültü biter, ne ses biter. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. üç tane oldu. Dördüncüyü bir, iki, üç, dört. Hemen dört tane. bir, iki, üç, dört, üç, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört ve sona kadar trabzan işleyeceğiz. Şöyle çeviriyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle yaptığımız, kurulumunu yaptığımız modelimiz böyle oldu. Bakar mısınız şu güzelliklere? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle işlediğimiz modelimiz bu. Benim ayrıyetten biraz büyükçe olarak işlediğim modelim de bu. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.